Merhabalar arkadaşlar, ben Joker 899 İzzet. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar, siz bu karakteri tanıyor musunuz? Bir saniye. Evet, kuzenim de burada.
Evet arkadaşlar, benim adım İpek, beni tanıyorsunuzdur.
Binlerce yıldır
Arkadaşlar lütfen kuzenimi takip edin. Onun da abonesi az, benim de az lütfen.
Ve arkadaşlar ben şu an PKX'de oynuyorum.
tüm hayatlar
Siz de oynayabilirsiniz. Ama siz İzzethan'ın dediğini de oynayabilirsiniz. Yani benim de kuzenim İzzethan. Yani İzzethan'a abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yendik. Yaşasın sonunda.
Ve like atmayı unutmayın.
Like yani.
Evet işte.
Arkadaşlar şu anda zafer. Yani biz kazandık. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar eğer 100 like, pardon 40 like gelirse, normalde ben 100 like yapıyorum. Eğer 40 like gelirse ya da 50 fark etmez. Karakterlerin nasıl Türkçe dublaj yapıldığını onu göstereceğim. Şimdi bakın, benim 9 tane kahramanlarım var. Bir dakika.
Hey, yeni bir teknolojiyle mi uğraşıyorsun?
Bir saniye. Tekrardan.
Bize
Bakın burada 9 tane karakterim var. Ama benim favorim bu.
Öleceğim güne kadar damarlarımdaki kanın şiddeti dinmeyecek.
Balmond'u çok seviyorum arkadaşlar. Bir de Beleri'yi seviyorum. Şu.
Küçük bir palamuttan büyür aziz meşe ağaçları.
Bir de şu Franco mu ya da Franco mu ne? Nasıl okunuyor bilmiyorum.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Bu da benim favorim. Bu bir de bu. Minotaur.
Ben Minotaur. Yarım kalan işleri bitireceğim.
Minotaur. Pardon.
Parlak geleceğimizi coşkuyla karşılayalım.
Cidden oyun güzel arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ediyorum. Yani benim favori oyunum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet, kuzenimdeyiz.
Daha demin benim şarjım bitmişti telefonum. Ama PKX'de hala sesi geliyordu.
Çok garip arkadaşlar.
Cidden.
Ve yarım saat çark çeviriliyor.
Yani.
Yani çarkın sesi geliyordu. Ve sizi
Evet. Teşekkürler.
Yıldızlar seni zafere götürsün.
Sizde kaç tane karakter var? Bunu da yorumlara yazar mısınız? Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.